Abi biraz oyalan, çantadan çıkar.
Çok yaşayın, biz de görelim.
O kadar kuruldu, kuruldu.
Tamam tamam.
seksen sekiz. Dün gece.
Evet, öncelikle e, zaman zaman sosyal medyada görüyoruz. İşte e, kaplumbağa çıktı, video çekimleri yapılıyor. Hayvan yumurtaya çıkmış, video çekimi, ışık tutuluyor ve video çekimleri yapılıyor. Bu yanlış. İkincisi e, elle besleniyor hayvan. E, hayvanın hiç doğasına aykırı bir durum bu. E, siz bunu bu şekilde alıştırırsanız ileride hayvan yem, e, yiyecek bile bulamaz. Çünkü siz onun beslenmesini saptırmış oluyorsunuz. Ayrıca e, vermediğiniz an e, bu hayvan e, denizi, denize girenleri, orada suyun içinde olanlara da gelip ısırabilir. Onlar da onlara zarar verebilir. E, onun ötesinde tekneyi gördüğü zaman tekneye yanaştığı, yanaşır, pervanesi keser. Hayvana zarar verir. Pervanesi gelen teknelere yanaştığı için te, te, zarar verir. Pervanesi de tek hayvanı parçalayabilir. Bu gibi sakıncaları var. E, verdiğimiz e, ekmekli bir takım şeyler de e, hayvanın doğasında yok zaten. Hayvan doğada kendi bu yiyeceğini kendisi buluyor. Siz ne yapıyorsunuz? Hazıra alıştırıyorsunuz. Bu yanlış. E, ki bu hayvanın gelişimine bile, yani e, biyolojik olarak gelişimine bile e, hasar verebilir bu tür beslemeler.